Craft Mastery sistemi, Nimloth dünyasında zanaatkarlık becerilerinizi geliştirmenizi sağlar. Farklı görevleri tamamlayarak XP kazanın ve bu XP'lerle Craft Mastery seviyenizi yükseltin. Craftmaster vendorlar, Nimloth'un çeşitli şehirlerinde yer alır. Bir vendor'a yaklaşın ve sistemi açmak için vendor'un üzerine çift tıklayın. Karşınıza 3 sekme çıkar. Mastery, ödüller ve XP aktar. Mastery sekmesinde mevcut seviyenizi ve bir sonraki seviyeye geçmek için gereken XP miktarını görebilirsiniz. Yeterli XP'ye sahipseniz Seviye Atla butonuna tıklayarak seviyenizi yükseltin. Ödüller sekmesinde her seviyede kazanabileceğiniz özel eşyalar listelenir. Bazı örnekler Level 2, U-Bow, Level 6, Golem ve Level 20, Telcher's Might. XP aktar sekmesinde kazandığınız XP'yi başka bir oyuncuya aktarabilirsiniz. Miktarı yazın ve XP aktar butonuna tıklayın. Çantanıza bir XP Deed düşecektir. Craft Mastery sisteminde maksimum seviye 20'dir. Ancak 20. seviyeden sonra bile görev alabilir ve XP kazanmaya devam edebilirsiniz. Zanaatkarlıkta ustalığa giden yolda sen de yerini al.